Ağrı Şube Müdürlüğümüz olarak yapmış olduğumuz kargo aramasında çok sayıda telefon aksesuarları, yine çok sayıda oyuncak, 2 ton ağırlığında gümrük kaçağı olduğu değerlendirdiğimiz pirinçler, yine elektronik sigara başlıkları yüklü miktarda, yüklü miktarda bıçak, çekiç, termos, kupa bardaklar, yine çok sayıda güneş gözlükleri, yüklü miktarda prezervatif, yüklü miktarda tütün sarma kağıtları, yine yüklü miktarda cep telefonu aksesuarları, şarj aletleri, farklı markalara ait şarj aletleri, yine çok sayıda gümrük kaçağı olduğu değerlendirdiğimiz güneş gözlükleri. Yapmış olduğumuz aramanın ardından gerekli iş ve işlemler için şube müdürlüğümüzde devam etmektedir.